İstanbul Beşiktaş'ta yaya olarak evine dönen Dila Kıraslı hiç farkında olmadan bir maganda şoför yüzünden ölümle burun buruna geldi. Yokuştan aşağı hızla giden bir şoför aracın kontrolünü kaybedince Kıraslı'ya çarptı. Talihsiz kadın şu an yoğun bakımda. Ona çarpan aracın içinde ise uyuşturucu çıktı.
Saat 4 civarlarıydı. Uykuda böyle rüya mı görüyorum? Bir gürültüyle atladım.
Bir sesle uyandım. Bina çöktü sandım.
Bomba patlıyormuş gibi, böyle deprem oluyormuş gibi.
Duydukları ne depremdi ne bomba, korkunç bir kazanın sesiydi.
Araba bayağı hasar.
Kendi halinde evine giden bir kadın maganda yüzünden ölümle burun buruna geldi.
Bir bayanın yere yattığını gördüm.
Gece saatlerinde Beşiktaş'ta yaşandı korkunç anlar. Yokuş aşağı hızlı gittiği iddia edilen cipin sürücüsü kontrolünü kaybetti. Önce park halindeki 4 araca, sonra da yolda yürüyen Dila Kıraslı'ya çarptı. Ancak çevredekilerin yardıma gittiği cipin şoförü aracı bırakıp olay yerinden kaçtı. Onun kaçtığı araçta uyuşturucu madde bulundu.
Vallahi yatıyordu yerde. Ambulans çağırdık.
Bayan Amerikan vatandaşı olduğunu söyledi. Amerikan hastanesine gitmekte ısrar etti.
Kazanın sesini duyan mahalleli hem yaralıların yardımına koştu hem de sağlık ekiplerine haber verdi.
Araç aklıma geldi. Aracın da kapısını açtım. Aracın içinde kimse olup olmadığına baktım. Bagaj kapağından çıktığını gördüm.
Şoförlerden biri kaçtığını zannediyoruz. Çünkü iki kişiydiler, biri ortadaydı. Diğeri yok.
Ağır yaralanan Dila Kıraslı hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakımda tedavisi sürüyor. Polis ise kaçan şoförü arıyor.